Ya bu tünelleri nasıl deliyorlar be kardeşim? Marmara Ereğlisi'ne Tac Mahal yaptıklarını biliyor muydunuz? Bunu buraya yaparken ne dediler acaba? White House. Köye gelmiş bulunmaktayız. Ufak bir selam. Evet anneanne, bize ekmek yapmanın püf noktalarından bahseder misin? Evet, bu kadar.
Bahsedeyim oğlum.
<laughs> Evet anneanne, bize ekmek yapmanın püf noktalarından bahseder misin?
Bahsedeyim. Önce unu güzel elersin.
Bu güzel değerlendirme için teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil. Ben teşekkür ederim.
Şu anda bir seraya geldik. Seranın içine giriyorsun ve almak istediğin ürünleri topluyorsun ve kasaya götürüyorsun. Bu serada bitmiş gibi duruyor. Bence güzel bir deneyim. Bu sene bizim buralar aşırı kurak. Ne salatalık, ne karpuz, ne kavun, ne domates, ne mısır, hiçbir şey adam akıllı olmadı. Daha doğrusu ayçiçek, buğday, arpa gibi tahıl ürünleri de hiçbiri tam olmadı. Susuzluk çok yoruyor. Her şekilde herkesi yoruyor. Yani bu susuzluk problemi gerçekten insanlık için çok büyük problemler yol açıyor ve yol açmaya devam edeceğini düşünüyorum.
Aa, o zaman almayalım. Kuraklı.
Domatesler için mi?
Yok yok.
Yok, kavunu kavunu.
Kavun kuraklı öyle olması lazım.
Ha. Evet Mete, ne düşünüyorsun?
Ne hakkında? Domates hakkında mı?
Yani ben diyorum ki çok kurak yani.
Doğru. Kuraklık çok. Su yok. Hayvanlar susuz.
Adam buraya su çekmiş de bence öyle şekilde idare etmiş gibi. Her yerde su kaynağı var.
Ya şöyle, insanların kendi kuyusu yoksa kendi altyapı suyu. Su yok.
Zortingen diyorsun.
Evet. Büyük ihtimalle bunların kuyusu vardır burada bir yerde. Suyu oradan çekiyorlardır.
Vardır abi. Olmasa olmaz zaten.
Olmasa olmaz.
Evet arkadaşlar, Tarçın'la beraber günümüzün sonuna geliyoruz. Bugün benim için çok yoğun bir gün oldu. Sabah çok erken saatlerde kalktığımdan kaynaklı. Yol yaptığımdan kaynaklı. Evet Tarçın, tamam hadi git. Şımarık. Bugünün sonuna geliyoruz. Artık yarın devam edeceğiz. Bakalım yarın neler yapacağız. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar hepinize günaydın. Bakın burada kim var? Şuna bakar mısınız ya? Şuna bakar mısınız? Hadi git. Bunların anneleri vardı Susam diye. Buraya geldi. Biz bunu sahiplendik. üç tane yavru bıraktı ve ortadan kayboldu. iki yavrusu da ortadan kayboldu. Son yavrusu altı tane doğurdu. Susam'ın kızı ve torunlarıyla beraber şu anda tam yedi tane kedimiz var. Aşırı tatlı oldukları için kimseye vermiyoruz. <laughs> Bakıyoruz burada. Onun haricinde bugün balığa gideceğiz. Ekipmanlarımızı aldık. Akşam yedi gibi gideriz. Hava da bugün gayet açık duruyor. Yağmur da yağmazsa güzel bir av olur bizim için. Böyle de buraya adapte olmak için şöyle bir kombin yaptım. Evet, şu anda güzel bir baraj kenarına geldik. Burası eskiden yoktu. Yukarıda bir akarsu var. Oradan aşağıya su akması için bir kanal oluşturdular ve toplanan su buraya geliyor. Burada da çoğu hayvanın su ihtiyacını karşılayabileceği bir alan oluşmuş oldu. Tavşanlar, kaplumbağa, kurbağa, balık olduğunu sanmıyorum. Ee, kuşlar, canlılar vesaire. Köylüler de buradan su kullanıyor diye biliyorum aslında. Burada avcılık da yapılıyor esasen. Şimdi burada güzel bir drone uçuracağım. Bir çevreye göz gezdirelim. O kadar keyif alıyorum ki bu işi yaparken. Doğayla iç içeyken ortaya bir ürün çıkartmaya bayılıyorum.
Merhaba.
Evet, küçük kuzenim Melis de burada. Ne düşünüyorsun Melis? Kartalların bize saldırması hakkında ne düşünüyorsun?
İlk defa hayatımda yakından kartal görüyorum. Bence güzel.
Evet Mete, bu yollar ne olacak böyle ya? Arabayı daha yeni yıkatmıştık sanki.
Yani köyde araba yıkama diye bir şey yoktur. Bugün yıkarsın, yarın tekrar çamur olur. Yapacak bir şey yok.
Değil mi?
Yollar böyle.
Baksanıza.
Yollar böyle.
Tamam.
Yapacak bir şey yok. Gideceğiz.
Evet. Şimdi çok güzel bir yere geldik. Hava bayağı rüzgarlı şu anda ve dalgalı. Büyük balık tutmayı hedefliyoruz bugün. Ona göre ekipman getirdik. Eşkina, levrek, mırmır, çupra gibi. Daha büyük balıklar tutmayı deneyeceğiz Tekirdağ kıyılarından. Saat şu anda yedi buçuk, tam yedi buçuk. Akşam yedi gibi planlamıştık ama yedi buçukta gelmek nasip oldu bugün. Bakalım neler tutabileceğiz bugün.
Evet, ilk balığımı tutuyorum bu şekilde. Ama çok küçük. Çok küçük olduğu için hemen onu denize geri bırakacağım. Hadi git bakalım. Büyüklerin gelsin. Evet, oltamı tekrardan sulara gönderdim. Ben kişisel hayatımda balık yemeyi çok seven biri değilim. Bu balık tutma süreci, balığı bekleyiş insanı bence rahatlatıyor. Sabrı öğretiyor. O yüzden ara ara da olsa bu balık tutma olayını yapıyoruz. Gayet güzel oluyor bu arada. Herkese tavsiye ederim. Ben kız arkadaşıma da yapıyorum bazen. O çok sevmiyor ama bekleme süresini, bekleme işini yine de hoş oluyor. Saadettin Saran Fenerbahçe'nin yeni başkanı olmuş. Fenerbahçe camiası olarak umuyoruz ki bize bir başarı tattırmasını arz ediyoruz. <laughs> yedi sene oldu. on altı yaşındaydım. Yoruyor değil mi yosunlar?
Soruyor değil, çekemiyorum.
Sence bu köydeki bir numaralı balık tutan kim?
Sence?
Ben.
Doğrudur.
Şu an biraz dalga var. O yüzden takılıyor. Gerginiz.
Neden?
Geriliyoruz.
Yosunlar zor oluyor değil mi?
Şunu temizlememiz gerekiyor şu an.
Bugün şansımız yok gibi ya.
Evet arkadaşlar, bugün balık tutmaya çalıştık. Balık alamadık. Bugün herhalde dalgadan mıdır artık bilmiyorum. Yosun da olabilir, kaynaklı olabilir. Dört tane olta attık. Birini çektik en sonunda. Çünkü abim bıraktı.
Ben bıraktım. Sende var Mete.
Şu an bakayım.
Bugün şanssız günümüzdü. Küçükler geldi. Saldık tuttuklarımız hayvancıkları. Şu an benzinlikteyiz. Benzin alıyoruz. Orada ödemedim oğlum. Sen ödemedin mi? Ben dedim ki borusuna kadar doldurun. Borusuna kadar doldurunca bitmesi uzun sürüyor. Nasıl bir avdı?
Yani doğal olarak güzeldi ama av olarak yoktu.
Her zaman olacak diye bir şey yok değil mi? Büyük balık tutmayı hedefliyoruz bugün. Şans işi. Sayın bezmenler, kapıyı açar mısınız lütfen? Kapıyı açar mısınız lütfen? Kolay gelsin kızlar. Nasıl gidiyor? Çok iyi. Herkese günaydınlar. Dün balık tutamadığımız bir gecenin sabahında uyandık. Çok fazla durmadık zaten dalgalardan ve balık olmadığından kaynaklı. Yemimiz de azalmıştı. Şimdi benim birkaç edit işim var. Onları yapmaya çalışıyorum. Birkaç revizem var başka işlerden. Onları tamamlayacağım bugün inşallah. Birkaç saate hallederim onları da. Videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, devam edersek başka aktivitelere onları da bir ikinci bölüm olarak yayınlarım. Eğer beğenirseniz, kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler.